Merhaba değerli oyun severler, Doras Gaming'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ben Doruk dört yüz elli yedi, yani Doruk Erdener. Ee, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Pure Pool'un oynanış videosuyla karşınızdayım. Pure Pool, yani Pure Pool diye yazılıyor, yani videonun isminden okursunuz zaten. Şimdi zaten ekranda da yazacak. Ee, işte kendisi bir bilardo oyunu. Ee, Steam'de sanırım yirmi dört dolardı yanlış hatırlamıyorsam, emin değilim. Ee, ve bir tane de D L C'si var. Bu ücretsiz, yani yeni çıkan bir ek paket. Bu ücretsiz. Oyun yüklüyse, Steam üzerinden yüklüyse, e, bedava olarak onu da indirebiliyorsunuz. Ben ama Steam'den yüklemedim bu sefer. Torrent olarak indirdim. Ee, şimdi arkadaşlar, e, bilardoyu biliyorsanız zaten hani, e, kuralları anlatmama gerek yok. Ama videoyu izleyip de kuralları bilmeyenler için şöyle bir özet geçeceğim. Arkadaşlar bu, e, Amerikan bilardosu oynayacağım şimdi. Amerikan bilardosu maçı yapacağım. Bu Amerikan bilardosu yani genelde tercih edilen bilardolardan birisidir. E, delikler vardır masanın, e, köşelerinde ve ortasında. E, toplam kaç tane? iki, dört, altı tane delik vardır masada. E, başlangıç atışında vurursunuz toplara. Diyelim ki düz toplardan birisi deliğe girdi. Oyun boyunca sadece düz toplara atış yapabilirsiniz. İşte bütün topları atarsınız, düz topları. Ee, en son siyah topu, yani sekiz numarayı deliğe soktuğunuzda oyunu kazanmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar bu öyle bir bilardo masası, yani şu anda şöyle görüyorsunuz. Burada normal tek kişi öyle kafaya göre oynayabiliyorsunuz. Kural yok hiçbir şekilde. İstediğiniz topu atın, yani kafaya göre takılın kısacası. Ee, ama E S C'ye bastığınızda bakın ekranın sol tarafında yeni bir tane menü açıldı. Bu menüden de kariyer modu, işte oyunlarım, e, profilim, işte turnuvalar falan, o şekilde şeylere ulaşabiliyorsunuz. Yani oyun seçeneklerine ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ben kariyer modunda, e, bir tane maç yapacağım. Bakalım yapay zekaya karşı oynayacağım. Bu arada yapay zeka diyorum, sakın hafife almayın ha. Yapay zeka yani hakikaten Semih Saygıner gibi oynuyor yani yapay zeka. Çok güzel bir yapay zekası var oyunun. Bu arada oyunun grafikleri güzel. Ee, fizik kuralları da çok güzel. Şimdi başlangıç atışını yaptık ve başladık. Bakalım. Evet, parçalı toplardan birisini soktum şu anda. Artık sadece şu önümde görmüş olduğunuz toplar gibi toplara atış yapabileceğiz. Şimdi şöyle yumuşak bir şekilde dokunduk ve oradan da o topu attık. Daha sonra bakalım. Şuradan direkt şu topu atabiliriz. Birazcık topun üstünden vurmam gerekecek ve yumuşak bir şekilde dokunmam gerekecek açıyı kazandırmak için. Evet, tam istediğim gibi. Ee, daha sonra buradan Şuradan şu topu şöyle atabilir miyiz? Evet, çok güzel. Evet, iyi gidiyoruz şimdilik. Şimdi daha sonra buradan evet, bir top daha gönderdik deliğe. Ee, şimdi başka nasıl atış yapabiliriz? Şuradan vursam. Şöyle vursak. Olmadı. Foul yaptık. İlk kendi topumuza çarpmadı. Şimdi yapay zekaya geçti. Evet. E, şimdi yapay zeka oynuyor. Yapay zeka da sanki hakikaten gerçek bir oyuncuyla oynuyormuşsunuz gibi düşünüyor. Böyle özellikle hassas atışlarda falan çok düşünüyor. Hakikaten en az kendi, e, yani sizin oynadığınız kadar düşünüyor. O yüzden yapay zekayı hafife almayın. Evet. Gördüğünüz gibi bakın hassas hassas ayarlıyor şu anda. Atışı yapabilmek için. Sonra mükemmel bir atış yapıyor işte böyle gördüğünüz gibi. Bakalım inşallah bana yetişemez. Kaybetmemem gerekiyor bu maçı. Eğer olur da kaybedersem bir maç daha yapacağım. Onda da yenemezsem bir maç daha yaparım. Onda da yenemezsem artık bir sonraki videoya yeneceğim diye umuyorum. Oo, şanssızlık. Şanssızlık yaşadık orada. Cebin kenarına çarptı, çıktı top. Şimdi atmamasını umalım. Çünkü atarsa hamle sırası yine onda olacak. Ondan dolayı sıkıntı yaşayabileceğiz. Of, attı adam ya yine. Oradan da o kırmızıyı sokacak. Top bu sefer ee, ooo sokamadı, evet, güzel. Güzel, şans bizden yana. O zaman biz ne yapalım? Şöyle şuradan bu topu sokabilir miyiz bakalım. Şöyle yumuşak dokunalım. Güzel. Lütfen o top oralarda kalsın. Bu da güzel. Buradan da bu topu sokacağım. Evet. Daha sonra siyah top nerede? Siyah topu sokacağız. Siyah top. Birazcık yukarıdan vuracağım ama. Evet, siyah top. Atamazsam adama geçecek. Adamın da bana yetişme şansı olacak. Şöyle yumuşak vurdum ve gördüğünüz gibi burada yeni bir tane böyle e, nasıl diyeyim ben, heyecan olsun diye böyle bir görüntü koymuşlar oraya ve gördüğünüz gibi siyah topu soktum ve oyunu kazanmış oldum. Evet. Gördüğünüz gibi burada tecrübe puanı falan veriyor. Bu arada bakın şu an oyunu kazandım. Bir yıldız aldım. Ee, win a game with no fouls. Yani şey, foul yapmadan oyunu kazan diyor. Foul yaptım ben.
Ee, işte ondan dolayı bir tane yıldızımı kesti. Yani vermedi. Şimdi şurada ne yazıyor? Ee, Put a ball e, further than yüz altmış santimetre from the cue ball. Ee, şey beyaz topun işte en az e, yüz altmış santimetre yakınındaki bir topa atış yap ve onu sok deliğe. Öyle söylüyor sanırım, emin değilim yani. Ee, hadi bir maç daha atalım. Hem siz de görmüş olacaksınız. Bir maç daha atalım, ondan sonra bitirelim. Yenilsem de olur zaten yani şu an. Hmm, evet. Al, var ya, adamın az kalsın siyah topu giriyordu. Neyse. Evet. Şimdi buradan şöyle yukarıdan bir atış yapacağım. Biraz falsoyu da yukarıya doğru ayarlayalım. Yavaş gitmesini istiyorum. Vurduk. Oo, peşinden beyaz top gitti. Bunu beklemiyordum açıkçası. Topun bir de o kadar üstüne vurduk yani. Bu arada adam orada şekil bir atış yaptı. Bu arada beni oyun masa üstüne attı. Heh, tamam, bir sıkıntı yokmuş. Bu arada ben masa üstündeyken oyunu göremedim. Sanırım adam foul yaptı şu anda. Hmm, ne yapabiliriz? Şöyle buradan da bu sarı topu atalım. Siyah topun yanından çekelim. Şöyle ayarlayayım açısını. Vuruş için hazırlanıyorum. Vurdum ve evet, güzel. Daha sonra buradan şuradan da şu topu atabiliriz. Şöyle yumuşak dokunduk. Bayağı hassas bir atış oldu doğrusu. Evet. Devam ediyorum. Şimdi buradan o mavi topu atabilir miyiz? Atarız. Atarız. Güzel. Yumuşak dokunacağım. O gidecek, Allah kahretsin, oraya çarptı. Neyse bakalım, adamın daha bayağı topu kaldı. Yani. İnşallah atamaz bir tanesini, yine yenerim. Oo, bayağı sert abandı topa. Oradan da şimdi yine basit bir atışı var. Evet, tam tahmin ettiğim yere atacak. Adam da yalnız gaza falan geldi sanırım da. Topu sert sert vuruyor. Normalde öyle atışlarda çok sert vurulmaz da. Gaza geldi işte. Oo, benim topumu soktu. Güzel. Eyvallah dayı. Şimdi bana geçti. Şu üstteki yazıların bitmesini bekliyorum. Hmm. Evet. Şuradan şöyle yapsak. Şu topu koysak şuraya. Şu deliğin karşısından direkt yollasak.
Şöyle birazcık daha açıyı netleştirelim. Tamam, bu güzel bir açı. Şöyle yumuşak dokunalım. Aa, fazla yumuşak oldu. Fazla yumuşak oldu. Ya işte bu yüzden çok hata yapıyorum ben. Ya çok yumuşak vuruyorum bazen topa. Evet, adam yine gaza geldi. Sert bir atış yaptı. Az kalsın beyaz topta giriyordu yani deliğe. Evet, bakalım. Oradan inşallah atamazsın onu. Evet, tam istediğim gibi. Bir yandan da benim topumun önünü tıkadı birazcık ama. Hadi bakalım, buradan da bunu atarsak. Ulan ben böyle şansım var ya dermişim, neyse. Ya hakikaten oraya kadar geldi. Orada tam çizgide kaldı. Neyse. Üflesem, üflesen deliğe girecek diyorlar ya top. İşte onun gibi bir şey oldu ve hadi. Oh güzel. Beyaz top deliğe girdi. Evet, şimdi ben bu topu buraya koyacağım. Buradan açıyı ayarlayacağım. Daha sonra buradan yumuşak dokunayım derken yine fazla yumuşak dokundum görmüş olduğunuz gibi. Ve yine o yüzden atışı kaçırdım. Bakalım inşallah yine atamaz. Attı be adam. Şimdi evet, şimdi riskli bir atış yapacak. Oradan o topu sokar mı? Sadece bir topu, bir topun geçebileceği kadar yer var. Evet. Evet, ilginç. İlginç. Şimdi burada şöyle şöyle vurduk. Evet, iki topu birden soktum. Buradan da bunu sokacağım. Hadi bakalım. Çok yumuşak. Güzel. Tamam, çok güzel bir açıya geldi. Buradan da siyah sokarsam iş bu kadar. Evet, işte bu. Bunu gösterdiğine göre oyunu da kazanmış olduk böylece. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar diyelim. Sanırım e, iki maç yeterli olacaktır seyretmeniz açısından. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz e, bir zahmet beğenirseniz <laughs> çok iyi olur yani. E, ve kanala da abone olursanız yine çok iyi olur yani. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, ve eğer e, ikinci video gelsin istiyorsanız e, yorum olarak belirtin, ben de ona göre davranayım. E, bu arada birkaç gün içinde Asrın'la da video çekebiliriz. Gerçi artık okullar açılacak. Birazcık daha video çekmeyi azaltacağız ama hafta sonları vakit bulduğumuzda falan videolar gelecek yani. Evet arkadaşlar, bugünlük e, bu kadar. Umarım yani bu video bilardoya başlamanız açısından bir teşvik olur sizin için.
Ya hakikaten bilardo da güzel bir spor bu arada, tavsiye ediyorum hepinize. Ya çok böyle zeka, fizik kuralları falan kullanmaya yönelik. İşte ee, böyle bir de mesela topun şiddetini falan ayarlıyorsunuz ya. Böyle göz ayarınızı falan da geliştiriyor. Acaba benim bu topa ne kadar şiddette vurmam lazım falan vesaire. O şeyleri de geliştiriyor yani. O tarzdan koordinasyonları falan. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekte de bilardo oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyun, oyunu da oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyun da hakikaten çok güzel. Ee, evet. Bugünlük bu kadar diyelim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada ben burada bunları anlatırken de bir sürü top soktum deliklere. Neyse, evet. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.